Namazın ardından ettiğim uzun dua tek bir cümlede özetlense de içimde tekrar edip duran karmaşayı sahip olduğum her kelimeyle tasvir etmek ve Allah'ın bildiği kaosu acziyetimle yine ona anlatmak istedim. Çünkü onunla konuşmayı seviyordum. Ona bir şeyi anlatabilmek için özenli cümlelerle çabalamam gerekmiyordu. Bazen dakikalarca konuşarak, bazen de yalnızca susarak konuşuyordum onunla. Bazen hararetle Allah'ım diye başlıyordum cümleye. Sonra içimden susmak geliyordu ve biliyordum. Sussam da biliyordu, beni tanıyordu, beni benden iyi biliyordu.